Sizin tıkladığınız, beğendiklerinize uygun hale gelen reklamları ya da bilgileri size sunmaya başlıyorlar. Esasında bu ne oluyor? Kendimizi bir filtre balonunun içine almış oluyoruz. Gittikçe daha çok görüş açısından kendimizi doğrulayan, kendimizi hani bahsettik ya teyit eden bilgilere maruz bırakıyor bizi web.
Bu da karar verme sürecinde etkili.
Ve bir filtre balonunun içinde yaşıyoruz. O balonun içindeyiz, dışında ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü sürekli bizi kendi önyargılarımızla, kendi doğrularımız, kendi güzellerimizle hedef kitle oluşturarak onları bize sunmaya başlıyor web. Web'teki Instagram ya da Facebook ya da YouTube gibi sosyalmedya. Kendi kendimizi esasında gittikçe sınırlıyoruz. Onu sınırlamamızın sebebi bizle alakalı değil, bize satış yapacak hedef kitle olarak belirleyen web arka planında çalışanlar. Dolayısıyla bize esasında bir filtre balonun içine alıyorlar. Biz çok çeşitli bilgilere değil, seyrettiğimiz videolara bakın, önerilere bakın. Gittikçe